Arka geliyor.
Allah Allah.
Tam alnının ortasında. Dibine.
Lan hadi o Raze'i vurduk, o Chamber'ı nasıl vuracağız amına koyayım. Bir de bomba da öyle bir yerde düşmüş ki.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Şöyle üç.
Onun yerini bilmiyoruz.
Tabanca.
Helal.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.
İzliyorum, çok güzel oluyor.
Duman atıyorum.
Burada sağ tarafta şurada.
Vallahi birini düşürürüm aga, sonra ölürüm ama.
Beş ben dönüyorum.
Değil mi?
Tasarım orada zaten.
Beni yakaladı. Smoke için. Lan yukarıda silah, yukarıda, arkanda. Sol arkanda. Lan orada değil, orada.
Lan nerede bu silah, ananı bacını sikeyim ya. Biri site'da, biri uzunda.
Aynen.
Kanka bu arada bomba sana doğru kuruldu.
Gelmiş.
Son adam nereye geçmiştir bilmiyoruz. Helal.
Helal lan sana.
Hoppa.
Tek tabanca.
Lan tam vurdum, kıracağım adam.
Backside var.
Ya.
Ha siktir, double door var.
Dayı double door'a.
Yok edemezsiniz.
İlk sağ, ilk sağ.
Az.
İlk sağ kötü. Yakın.
Düştü.
Önünde. Pikte vur.
Bolu da açamadık ama.
Nice.
Kaan bunda beni yakalarsa.
Bir düşman kaldı.
Helal lan. Helal, Helal lan sana.
Anlamıyor.
Allah. Senin bomba bende.
Spike A'da düştü.
Al gel bekle dayı, mid oynayan vardı.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Lan round başlamış.
Can lazım ya.
Geldim geldim bekle.
Hay amına. O ne oğlum?
Oğlum adamlar site'da, o info verseniz.
Ayakta kalan son oyuncu.
elli iki vurdu.
Vay amına koydu <laughs> çocuğu.
Kanka sayda beş bin tane smoke attığınız için.
Ben kaldım dost.
Geç oğlum. Ya Can seni geçireyim diye öldüm ya.
Zehir var.
Kaan. İn babora.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Kuvvet işareti burada.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorsun lan, aklımı aldın. Ne oluyor lan?
Kaan!
Koru beni. Am.
Oğlum çık çık lan, çık çık.
Kaan mikrofon ses vermiyor.
Ha? Alo.
He?
Ne oldu oğlum?
Ne oldu öyle ben?
İyi. Oraya gittiğinde adam seni vursun da göreyim enayi. Bak bir de tarar amına koyayım.
Aha.
Ayakta kalan son oyuncu.
Viper kaçma kuzum. Gel buraya.
Canberk o Viper'ı vuramaz.
Üç kişiyi vurdu Canberk buradan. Kaldır beni, kaldır.
Kaldır.
Kaldır beni amına koyayım, adamı kovalayacaksın da. Öldü.
Lan kaldırma kaldırma, bir ve iki, bir ve dörtsün zaten, git vur bari silaha düşsün.
Ya aga bak. Vuracaktım ben o Viper'ı.
Kafanı sikeyim senin ya.
Canberk.
Dönelim dönelim, biri burada, dönelim.
Kalan son Spike C'de düştü.
Ya oğlum amına koyayım ya.
Killjoy eksi
Nasıl kaçtı lan o?
Gökte ne var? Spike bende.
Sağda.
Bir düşman kaldı.
Arkanda.
Kötü oldu ya.
Tabanca.
Helal sana.
Ahmet Kaya be.
Bizi bu rütbeye boşuna getirmediler.